Bayram öncesi yoğunluklarında genelde önceki yıllara oranla biraz düşüş var. Neden? O da kış mevsimine geliyor gitgide bayramlarımız. Biz Temmuzlarda, Ağustoslarda bayramları yaşadığımız dönemlerde geceler sabahlara kadar çalıştığımızı biliyorduk. Dün itibariyle alımlarımızı durdurduk. En az bir hafta önceden yıkatması gerekiyor. Ama yani müşterinin yedek halısı yoktur. Ben kaldırdığım zaman bir hafta on gün yerinde halı kalmaz endişesi oluşuyorsa randevu alması gerekiyor. Mesela biz son zamanlarda randevu usulü de çalışmaya başladık. Ayın yirmisinde ise bayram on beşine on altısına randevu alan müşterilerimiz oldu. Ondan dolayı doluluk oranımız bizim erken oldu. Cumartesi itibariyle bütün çarşambaya kadar olan yıkama randevularım doldu. Pazartesi aldığımız halının yıkama sırası bile bazen perşembeyi buluyor, çarşambayı buluyor. Dükkana gelen ürün hemen yıkansa İki günde teslim ederiz ama hemen yıkanma olasılığı olmuyor. Biz hizmet kalitemizi düşürmek istemiyoruz. Genelde temizlik psikolojik olarak kadınlarda hava sıcaklığına bağlı olarak görüyoruz. Ne zaman bir güneş açsa sabah saat sekizden itibaren telefonlarımız çalmaya başlar. Ne zaman bir hava karanlık olsa o gün iş pek yoğun olmaz yani. Son zamanlarda halılardaki kalitelerin değişmesi, halılarda iplik oranlarının değişmesi, bambu halılar dediğimiz halılardan, jel halılardan, kaymaz halılardan insanlar daha yengil, kullanımı kolay diye alınıyor ama bunlar yıkama açısından çok problemli halılar. Şöyle söyleyeyim, bir çay lekesini çıkarmak için biz üç gün uğraştığımızı biliyoruz yani. Halıyı yıkıyoruz, kurutuyoruz, tekrar yıkıyoruz, kurutuyoruz, ilaçla bekletiyoruz falan. Bunları müşteri bilmiyor bizde. Biz bunlar için ekstra ücret de talep etmiyoruz. Müşteri halısını tanımıyor. En büyük sıkıntımız bu. Halısının ne kalitede, nasıl bir halı olduğunu bilmiyor. İşte ben halımı yeni aldım, daha bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık evliyim, halım bu hale geldi gibisinden bazı problemler yaşıyor. Halının kalitesini veya ilmek dokusunu, ip dokusunu bilmediğinden bu problemleri yaşıyoruz. Deterjanlarımızı da ona göre seçiyoruz. Ben beş yıl önce, yedi yıl önce kullandığım deterjanı şu anda kullanamıyorum. Verim alamıyorum. Daha endüstriyele geçtik. Bu sektörde bu hale getiren de halı dokumacılığı oldu. Şu anda yapılan hep fabrikasyon, boyama halılar. Antep usulü halılarımız vardı veya Konya usulü halılarımız vardı. Onları biz merdiven altı deterjanlarla bile yıkasan verim elde edebiliyordun. Şimdiki halılarda kesinlikle ve kesinlikle endüstriyel, böyle profesyonel. Bu sektörde öncü firma mesela A yüz on bir denilen bir firma var. Sabuncuoğlu Kimya'ya ait Era var. Bu tip deterjanları kullanmaya çalışıyoruz. Tabii bunlar da bizim maliyetlerimizi bir şekilde arttırıyor ama verim almamız için bu deterjanları kullanmamız gerekiyor.